Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok çılgın ve çok mutlu bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi aşkım orada. Şu an çıkmak için can atıyor. Hemen çıkaralım. Hep istiyordunuz Tesla ile video çek diye. Şu an yanına geldim. Çekeyim sizlere göstereyim. Kızım. Aşkım. Gel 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 gel. Oy ben şunu yerim. Ben şunu yerim. Ben şunu yerim. Ben şunu yerim. Oy, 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 oy. <laughs> Bak nasıl özlemiş. Bak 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 bak. Gel gel gel. Arkadaşlar hava böyle çok rüzgarlı bugün. Çok esiyor valla. Yani aşkım. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Seni ben yerim. Seni ben yerim. İçeri geçelim mi? Baksınlar mı abiler senin içeriye odana baksınlar mı? İstiyor musun? Haydi in içeri geçelim arkadaşlar. Lan bak şerefsiz. Sen bunu nasıl getirdin? Oğlum yoksa sen dışarıda mı çıkıyorsun lan? Dur. Abo bunu gitmiş çöpten çıkarmış arkadaşlar. Uyanık seni. Her şeyi ısırıyor arkadaşlar. Yani ömrümü yedi ısıra ısıra. Bak ha. Ah, ah, ah. Aferin bakın. Ah, hadi. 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 Ah. Of elimi ısırdı. Of. Niye elimi ısırdın? Özür dile şimdi benden, niye elimi ısırdın? Bir daha ısıracak mısın? He? Sen neden benim elimi ısırıyorsun? He? Ben şunu ağzını yüzünü kırayım mı seni? Seni ağzını yamultayım mı seni? Seni var ya, seni var ya mahvederim seni. Şimdi bak. Arkadaşlar çok ısırıyor, çok çok çok. Çok ısırıyor, çok çok çok. Gel. Yani var ya öyle mutluyum ki yani bununla beraber olduğum için. Ya çok güzel ya. Bak şuna baksanıza. Şuna baksanıza. Seni ben kemiklerini kırarım. Seni ben öldürürüm. Seni ben yerim. Seni ben... <laughs> Oh, vallahi bunu böyle sert sevin arkadaşlar. Yani bu sert sevilmeyi seviyor. Onu buraya hırçın bu. Hırçın bu. Hırçın bu. <laughs> Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, arada kendimi kaptırıyorum. Yani şu güzelliğe bakar mısınız Allah aşkına? Şimdi şu güzelliğe bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Daha elimi de ısırıyor bakın. Ah! Acıtıyor da yani ama ısırsın, canı sağ olsun. Isırsın. Seni var ya seni ben ısırırım. Şu kameraya bak, seni ben ısırırım. Isırırım seni. Hadi gel sana biraz ödül vereyim gel. Gel, hak ettin sen ödülü bugün. Gel.
Aşkım gel. Otur. Aferin. Bekle. Bekle. Ödülü burada. Aşkım ödül zamanı. Şöyle hemen şurada açayım. Evet arkadaşlar şöyle bir şey maması. İlk başta veriyoruz tadımlık olarak. Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun. Tadı güzel miydi? Gel. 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 Aferin. Otur. Aferin. Bravo. Bravo kızıma. Bravo, bekle. Pati ver. Ver pati. Aferin. Arkadaşlar bak yemin ederim geldiğinde hiçbir şey bilmiyordu. Oturu biliyor musunuz? Yarım yamalak biliyordu. Pati veri hiç bilmiyordu. Vallahi bir haftada pati veri öğrettim. Yani bir haftaya yakın oldu bende olması. Çok hızlı eğitim alıyor. Gel kızım. Gel. Gel. Otur Tesla. Otur. Buraya gel. Otur. Otur. Bravo. Al. Al kızım. Aferin. Ya alışıyor. Ay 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 düştü elimden, neyse onda ya. Şansım varmış o. Gel. Gel kızım gel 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 gel. <laughs> Ya çok güzel arkadaşlar ya. Ben şunu kovalayacağım. Kovalayacağım, kaçma. Kaçma, kovalayacağım. Kaçma kaçma kaçma. <laughs> Abi böyle arkadaşlar. Abi böyle var ya, bunu sabaha kadar sevin. Bunu sabaha kadar sevin. Herkes hasta oluyor. Yani maşallah yazın arkadaşlar yoruma da. Çok güzel. Bu benim aşkım, bu benim bir tanem, bu benim her şeyim ya. Vallahi her şeyim. Al, al kızım, otur. Tesla, otur. Bravo. Bekle. Bekle. Pati ver. Ver pati. Tesla, pati ver. Ver pati. Heh, aferin. Gel, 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 gel. Gel. Aferin. Otur. Otur. Bravo. Ah. <laughs> Ya vallahi çok güzel. Benim vaktim olsa ben daha buna çok şey öğreteceğim ama vaktim yok. Yani sabah çıkıyorum yanına bir saat oynuyorum. Öğlen çıkıyorum bir saat oynuyorum. Akşam zaten full yanındayım. Yani geceye kadar yanındayım. 12'ye kadar yanındayım. Yani bana eşlik ediyor, arkadaşlık yapıyor. Şu an arkadaşlar oturu biliyoruz. Pati veri biliyoruz. Sıradakinin ne olmasını istiyorsanız yoruma yazın. Sırada neyi öğretmemizi istiyorsanız yoruma yazın ki biz de onu yapalım. Üçüncü öğreteceğim şeyi siz belirleyin arkadaşlar. Yani öyle. Aa kızım. Aa kızım. Aferin kızıma. Aferin, otur. Otur. Aferin. Ben seni yerim. Seni yerim. Seni var ya seni. Senin yanaklarını koparırım ben. Bekle. Bekle. Hayır. Şş, bekle. Ver pati. Tesla. Pati ver. Tesla. Şşt, pati ver. Hayır oğlum, elimde bir şey yok. Yok. Ver pati. Pati ver. Tesla. Pati ver. Al. Al kızım. Al.
<laughs> Vallahi şu an çok mutluyum. Kuşları da çıkaralım bakalım kuşlara tepkisi ne olacak. Ama beraber bırakmayacağım yanlarına. Yani ne olur ne olmaz, bu şerefsizin sağı solu belli olmaz. Kuşlar da korkar. Al, al Tesla. Evet, bu böyle orada dursun. Evet arkadaşlar, kuşları serbest bırakıyoruz. Selamun aleyküm. Oğlum içeriden ne sıcaklık geldi lan öyle. Oo, bir şey değil mi? Çok sıcak valla. Şu köpüklerin yararlarını hiç kimse bilemez. Ne oldu kızım? Senin ağzına ne aldın Allah aşkına? Hayır, şşt, çık. Arkadaşlar kuşlarımızı görüyorsunuz. Tesla'mız da burada. İlk defa karşılaştı. Ya, lan içeri girme, şşt, çık lan. Oraya girmeyin. Orada Tesla'nın yuvası. İlk defa kuşlarla karşılaştırıyorum arkadaşlar. <laughs> Bakın şuraya bakın. <laughs> Sen niye karışıyorsun kuşlara? Onlar senin arkadaşların tamam. Onlar senin arkadaşın. Sen kuşlara karışıyorsun. Neden? Bak oynamak istiyor. Bak bu ısırmaz. Biliyorum, güveniyorum da köpeğime. Lan oğlum oraya girmeyin lan. Şimdi size kızacak oraya girdiniz diye. Yem atalım biraz, yem. Hayır Tesla çık. Gelin lan. Şşş. Buraya gelin. Tesla'nın yuvasından çıkın. Bak gel. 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 Evet arkadaşlar. Tesla diyor ki ne Allah Allah, bunlar kafayı yemiş. Bunlar ne biçim diyor. Şaşır. Bak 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 bak. Bak. Korkutma kız. Saygısızlık yapma. Ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? He, içeri bırakayım da git ye değil mi onlara? Hayır. Şşş. Hayır. Hayır, onlar senin arkadaşın Tesla. Onlar sana kardeşlerin. Yani onlar senden küçükler, baksana şunlara. Abicim niye içeri giriyorsun sen? Çık dışarı bir. İçeride kuş yok değil mi? Sonra bir vaka yaşamayalım. Şu Tesla'nın kapısını kapatalım. Şurayı kapatı duralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşları da o zamandır çekmiyordum. Gördünüz. Çok şükür. Efsane iyiler. Yani aşkım da iyi. Bebişim. Pişt. Aşkım. Tesla. Şu an kuşlara kesildi. Tesla gel. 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 Gel, ben seni biraz ısıracağım, gel. Dur, senin oyuncağın vardı. Nerede? Hayır. Şşş. Tesla hayır. Buraya gel. Gel. Gel buraya. Gel. Onlar bak hiç durmuyor arkadaşlar. Maşallah yerinde hiç durmuyor. Habire zıplıyor. Allah şaka. Orada oyuncağını alacağım. Gel. Gel. Gel.
Gel Tesla. Al, al. Gel. Gel. Otur. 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 Tesla. Al. Otur. Bravo. Bekle. Bekle. Al. Isır. Tut. Zıpla. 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 Lan <laughs> ısıramadı. Al. Pantolonumu da ya. Aferin kızıma. Aferin. Bakın şimdi bırak deyince bırakacak mı? Gel hele. Lan tutamadım ki. Aramdan kaçtı. Kaçma. Kaçma. <laughs> Kaçma. Dur yakaladım. Bırak. Şşş, bırak. Aferin gel. Gel. Otur. Otur. Aferin kızıma. Aferin. Ver pati ver. Ver pati Tesla. Pati ver. Ya ben şunu yiyorum. Ben şunu boğarım. Ben şunu vallahi dayanamıyorum arkadaşlar. Sevmekten var ya vallahi doymuyorum yani. Tesla al. Otur. Aferin. Tesla tut. Tesla tut. Koş. <laughs> Aferin. Bak kovalayayım mı seni? Kovalayacağım. Gel. Gel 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 kaçma. Yakalandı. Kaçamadı. Bırak. Şş, bırak. Hayır. Gel. Gel. Otur. Otur. Aferin. Arkadaşlar nasıl otur öğrenmiş mi yani? Kendi çapımızda biz de eğitmeniz ya. Vallahi. Şu surata baksanıza. Şu masumiyetliğe bak. Tesla kızım. Ne yapıyorsun kızım? <laughs> Şu tipe bakın ya. Vallahi var ya tam yemelik. Tesla zıpla. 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 Şimdi zıplayı öğretiyorum arkadaşlar artık. Zıpla. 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 Tesla zıpla. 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 Aferin gel. Gel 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 gel. Otur. Otur. Bravo. Ah hak ettin oğlum. Şu an diyor oğlum o nasıl verme lan. Zıpla. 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 Tesla zıpla. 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 Aferin otur. Bravo. Bekle. Bekle. Hayır. Bak ağzının yanına kadar getireceğim. Almayacak. Hayır. Hayır Tesla. Hayır. Bak almadı. Al hadi al. Al. <laughs> Aferin. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler dürüst olsun. İyi eğitmiş miyim, eğitememiş miyim? Yani bir hafta oldu yanımda olması. Yani o da bak vallahi doğru düzgün eğitim vermiyorum.
Bak bunu sokağa çıkma yasakları var hafta sonları. O zamanlar ben çok işime geliyor. Çünkü çalışmıyorum. Yanındayım 2 gün boyunca. Oh mis. Yani sabah akşam eğitim veriyor. Sıkmadan tabii. Kendisini zorlamıyorum. Yaptığını yapıyor, yapmadığını tamam bu kadarmış, istemiyor diyorum. Yani çok güzel oluyor. Yani kendisi çok güzel eğitim alıyor. Eğitime çok güzel açık bir köpek bunlar zaten. Yani Golden'lar böyle, Molines'ler böyle filan. Bizim Lucky'yi de biliyorsunuz. Ya bunlar öyle bir köpek. Yani çok tatlı ya. Vallahi inşallah sıkılmamışsınızdır videoyu izlerken. Yani sırf ben var ya, siz zaman geçirin ya. Akşamlar can sıkıldığında zaman geçirin. Şuradan da benim Instagram adresimi takip edin arkadaşlar. Orada Tesla ile ilgili fotoğraflar atıyorum, videolar atıyorum arada, hikayeler atıyorum. Orada merak ettiğinizde izleyebilirsiniz. Şimdi Tesla ile sizi baş başa bırakacağım yine. Al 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 al, al, koş. Koş, aferin, otur. Otur, bakın arkadaşlar. Yine ağzını yanına getireceğim. Umadı atlıyor bak. Hatta dur şunu şöyle yapalım. Hayır. Şşş. Şimdi şöyle yapalım. Direkt ağzını yanına getireceğim. Hayır hayır demeyeceğim. Bakalım alacak mı? Tesla. Tesla buraya gel. Şş, al. Al kızım. Gel. Otur. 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 Aferin. Bakın direkt ağzını yanına getireceğim. Bak aldı değil mi? Bırak. Bırak. Şşt, hayır. Gel. Gel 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 gel. Otur. Otur. Tesla. Otur. Bakın. Bakın. Hayır. Hayır Tesla. Gördünüz mü? Arkadaşlar bak bunu yapıyordu. Şunu el ısırmayı çok yapıyor. Ben o el ısırmasına karşı olacağım. Çünkü dişin kaşınıyorsa bunlarla yap. Elimizi gerçekten mahvediyor yani. Çok zarar veriyor. O yüzden öyle alıştıracağım. Bakın. <laughs> Korktu, korktu. <laughs> Aşkım. Gel hele gel, kucağıma gel ya. Bizi merak ediyorlar. Arkadaşlar vallahi şu an kamerayı tuhaf tutuyorum. Aha bu böyle. Hiç durmuyor. Hala gözü onlarda. Isırayım mı sizin yerinize? <laughs> Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Yakalayacağım seni, koş. Kaç kaç kaç, al kaç. Al kaç. Al kaç. Koş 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 koş. Geliyorum, kaç. <laughs> Geliyorum geliyorum geliyorum. <laughs> Tamam tamam, bekle. Bekle. Bırak. Bırak, hayır. Şşş. Tesla. Bakın ya, şuna bakın ya. Oğlum sen Golden'sun, böyle yapma. <laughs> Aferin kızıma. Tesla otur. Otur. Bekle. Bekle. Hayır. Kaçma. Gel buraya.
<laughs> Tamam gel gel gel. Gel oyun bitti gel. Al. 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 Şişt, Tesla. Tesla tut. Koş. Aferin. Aferin kızıma. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim valla. Ya valla böyle var ya çıkıyorum yarım saat bir saat neyse. Zamanı geçiriyorum. Zaman öldürüyorum onun yanında. Yani mutlu oluyorum ya. Vallahi çok mutlu oluyorum. Yani vakit geçiyor, stres atıyorum, oyunlar oynuyorum. Yani benim evladım. Düşünün bir baba nasıl evladına bakıyorsa ben de buna öyle bakıyorum. Çok mutlu oluyorum. Size gelin biraz da kuşları göstereyim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar. Kuşlarımız böyle. Şu postamızı biliyorsunuz. Mermi. Maşallah yazın. Harbi mermi. Yani var ya uçan mermi ya bu. Şurada da var. Şurada da var. Evet arkadaşlar yuvamız böyle. Burayı akşam imamla temizleyeceğiz. Yani kirlenmiş ya farkındayım. Şöyle yumurtalar yapmışlar yine altlara. Bakın. Bakın şurada da var. Yumurtalar yapmışlar. Yani nereden baksan bütün kurtlarımızı doldurmuşlar. İyi, bu iyi bir şey aslında. Yani evlatlarına bakıyorlar, seviyorlar falan vesaire. Çünkü artık havalar da sıcak olduğu için bugün soğuk oldu. İstanbul'da çok kar yağmış, bayağı kar yağmış. Bugün soğuk özellikle. Yani kuşlarımız böyle arkadaşlar. Bak şuranın üstüne yumurta yapmış. Dur onu birazdan alayım ben. Oraya yumurta mı yapılır oğlum? Böyle işte arkadaşlar yuvamız. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.